Türk Medeni Kanunu Madde 9. TMK 9. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 9. maddesi şu şekildedir. Madde 9. Fiil ehliyetine sahip olan kimse, kendi fiilleriyle hak edinebilir ve borç altına girebilir. Başlık. TMK 9. maddesinin ait olduğu başlık ismi, Kişiler Hukuku. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 9. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun 9. maddesini karşılamaktadır. Maddenin konu başlığında, ikinci medeni hakların kullanılması ifadesi yerine, bir önceki maddede, hak ehliyetinin düzenlendiği göz önünde tutularak, ikinci fiil ehliyeti ifadesi, kenar başlığında, birinci mevzu yerine, birinci kapsamı sözcüğü kullanılmıştır. Gerçekten de bu madde, fiil ehliyeti açısından hak sahibinin hukuki konumunu ve fiil ehliyetinin hak sahibine neler tanıdığını belirleyen bir maddedir. Bu sebeple maddede, fiil ehliyetinin mevzu değil, daha isabetli olarak kapsamı ifadesi kullanılmıştır. Maddede yer alan, iktisaba da iltizama da ehildir deyimi yerine, kendi fiilleriyle hak edinebilir ve borç altına girebilir deyimi kullanılmak suretiyle fiil ehliyetinin hak sahibine kapsam itibariyle tanıdığı hukuki durum açıklığa kavuşturulmuştur.